It's caught in the crossfire. It's caught in the
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videom var. Uzun arayla yeni bir video çekiyoruz. Yurt dışı abur cuburlarını deniyoruz. Ama Belçika'da yaşadığım için Belçika'da olmayan ama özel sipariş edilen abur cuburlar. Şimdi açacağım bunu. Çok heyecanlıyım. Gözümü kapatıp bir tane seçeceğim ama şunu açayım bir. Hop, açtık. Gözümü kapatıp böyle bir tane açıyorum. Bu Belçika'da. Bu ürün Belçika'da var ama bu rengi fazla yok. O yüzden bunu aldık. Tadına bakacağım. Şu kolimi de kenara çekelim. Açıyorum arkadaşlar. Biraz açılması zor. Açmak üzereyim. Böyle mesela mor renginden alınca rengi mor. Tadına bakacağım şimdi. Ekşi bir tadı var ama güzel. Yanımda bir sürprizim var. Gelsin bakayım.
Merhaba arkadaşlar.
Kırılaydı o numarayı ben unutaydım.
Biliyorum tabii.
Gözlerini kuru.
Tadı nasıl bir tadı var sence?
Güzel tadı var.
Nasıl bir ekşi bir tadı?
Ekşi. Ekşi.
O kadar
Bunu bir aç ya. Bu da ekşidir.
üzümlü.
Bunu açayım mı?
Aç. Ortadan açılıyor.
Unutmuşuz ya açar.
Birazdan az önce yırttım ama bir şey olmaz.
Ya.
Hı. Onu verme falan.
Ekşi severim ben.
Çok güzel. Rengini göster. Bu biraz daha tatlımsı.
Hı. Şimdi ben seçeceğim.
Sen ikinci önce sen seç.
Bakmıyoruz. Bakmıyoruz. Büyük bir şey var ama onu almayacağım.
Evet, onu çok istiyordum.
Arkadaşlar bir yanda bir tane daha kamera vardı. Daha. Siz ayarın.
Hemen tadını açtım.
Ben açacağım.
Ama yırtmadan aç. Şunu makasla aç.
O da özelmişsin ya.
Yani.
Güzel şeyler var.
Bu ne be?
Aynı şeye kazıklamışlar herhalde. Burada da aynısı var.
Bu ne?
<laughs>
Bu ne be? Bu hiç de ekşi de değil. Bildiğimiz şeker. Buna Türkçesinde ne denir bilmiyorum. Gökkuşağı halısı diyelim.
Bu da burada da var ki aynısı. Daha ekşi.
Daha ekşisi de var. Ben şunu yiyeyim.
Ama hoşuma gitti, tatlı azıcık.
Evet, tatlı.
Oh be. Evet tamam. Ama sokamadım boş.
Ne?
Bir tane daha alacağım.
Bu çıktı.
Aha, ben bunun tadına bakmıştım. Az yaklaştım ver bak. Bununla bakmıştım herhalde.
Ay sonra da biraz ekşilik geldi.
Aç. Bir ekşi herhalde hatırladığım kadarıyla.
Evet.
Burada satılıyordu. Ama aynısı değil. Böyle küçük küçük.
Çok garip. Aç. Ya yemesene.
Bakın.
Ver makas atalım, özenelim.
Dikkatli olma, eline kesme.
Renk. Hangi renk?
Kırmızı.
Kırmızı. Ben de yeşil.
Bakın. Bakın böyle bir şey.
Ben de şöyle bir tanesi. Hadi ya.
Ben bakıyorum ilk.
Çok mu ekşi?
Bu çok güzel.
Ama başka yok.
Benim de olsun.
Kırmızı. Ha, güzel.
Çok güzel.
Ama hiç ekşimsi tadı yok.
Ama başkasını tadım. Hepsi mor onlar. Bakmadan. Aha. Hep bunu eliyorum ya.
Onu çok tatmak istiyorum. Aç şunu.
Arkadaşlar şöyle bir ürün.
Görmüştüm adamlısını ama orada yoktu, o yüzden bunu aldım.
Bakacağız. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ekşiye benziyor.
Güzele benziyor. Tatlı.
Tatlıya benziyor ama ekşiye de benziyor biraz.
Açamadım.
Çok güzel şeyler var.
Bakma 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 bakma. Oo, çok güzele benziyor bakın.
<coughs> Ama bir tane ver. Ekşi mi?
Çok tatlı.
Ne? Gösterir misin sen kameraya? Yani bir daha göstereyim.
Ama arkasına vermiyoruz. <laughs>
Az sonra alırlar.
Ha. Çok güzel, arkadan güzel bir tat veriyor.
Bunu çok istiyorum.
Bu oyun ya.
Ver oyun oynayalım.
Bekle bekle ama oyun sonda oynayalım ya.
Hayır, tadlarına bakalım.
Ha bu tatlı mı? Böyle bir oyun.
Biliyorum tat bir şey tatacağız herhalde.
Aç da tadına bak. Yani onun hiç
Emin değilim ama. Bakarız.
emin olmadığın şeyi niye alıyorsun ki?
Ama bence şekerli. Çünkü şeker reyonundaydı.
Şeker öncesi tamam. Ama arkası sulandı. Ağızları sulandı. <laughs> Vermiyoruz.
<laughs>
<laughs>
At.
Uyuyacağım şimdi. Uykum geldi ya.
Bu ne bu tamam Allah aşkına.
Top o top. Al görmüyor musun? Şuna bir tane daha versene ya. Bundan değil. Nerede o? Şey nerede? Oo.
Ha tamam, buradan anladım tamam. Bunu yaptım. Şekerler bunlar, bu da zarı. Bir kere bu da zarı zarı.
Şuraya göster. Makası ver de keseyim. Ay sen kes, benim değil.
Ama daha kesme. Şunu içine dök, tamam mı?
Tamam ver.
İlk ben atıyorum.
Al.
Yeşil çıktı.
Arkadaşlar böyle görünüyor. Ana.
Ay döktüm.
Mavi de.
İki tane döktüm.
Güzel. Ne tadı var? Arkadaşlar şundan yedi bakın. Bu garip geliyor.
Yeşil. Yeşil.
Yeşil mi? O yeşil çıktı lan ağzından.
Berbat.
Kırmızı. Kırmızı var mı? Kırmızı yok.
Ama ben daha.
Pembe. Arkadaşlar buyurun bakın. Oğlum dişimi kırdım.
Kamera arkası su. Ah.
Bu yemiyor ki.
Yeniyor. Kamera arkası ben su içeceğim. Kamera arkası su.
Hepsi orada acı.
Acı mı?
Oo bu acı. Oo boğazımı yaktım.
Çabuk. Çabuk ben. Ben içecek seçiyorum, tamam mı? Ben işte baktım bunu aldım, tamam mı?
Göster göster.
Şöyle bir kapağı var, ona kıracağız.
O kötü, bunu kaldır.
Niye? Çok kötü değil. Yok kötü değil.
Oo bu ne? Ağzım yandı. Allah'tan sen almadın bunu.
Hı hı.
Sponsor değil ha.
Kapa. Simgesini kapa.
Göstersene böyle arkadan arkadan yapıyorsun ya.
Ha. Şöyle ben şuradan da göstereyim. Evet, cam bir şişesi var.
Nasıl yapıldığını da öğren.
Şurada bir iki tarafa da göstereyim. Bunu burada ucu var. Böyle patlatacağız bunu.
Patlat bakalım, ben de içeceğim aslında.
Benim gücüm yetecek mi bilmiyorum.
Bu aslında haksızlık yaptın. İki kere sen seçtin.
Ama ne yapayım, çok sen patlat, ben patlatamadım.
Benim patlıyor.
Güç lazım.
Oha.
Cidden güç lazım.
Bekle. Anam patlattım.
Patladı mı?
Ah iç. Güç bastırarak. Bunu hayatta yapamaz. Ver.
Güzel. Çok tatlı bir tadı var. Şeye benziyor böyle fruity, fruity şeyleri var ya.
Oo. Bunu her zaman alırım bakın.
Fruitilere benziyor.
Çok güzel.
Bir daha açacağım ha.
Bu galiba kapağı da herhalde.
Aa, bunun içinde ne var?
İşte o. Sana patlattığı şey o.
Ama Allah'tan ağzımıza girmez.
Yok girmez ki o ağzına.
Çünkü delik küçük.
Şimdi ben seçiyorum.
Kapağı değil bu, bu kapağı.
O içecekler kalmış.
İçeceklere geçiyoruz arkadaşlar.
Aşağı düştü kamera arkası.
Bir şey olmaz.
Aa.
Şimdi kameraya bir şey yamuk. Anne kamera arkası iyi mi? Beni görüyor değil mi?
Evet.
Kamera arkası
Evet.
Şimdi içeceklere geçtik.
annemiz bu arada.
Şimdi ben seçeyim bir içecek.
Peki.
Nasıl gidiyor?
Bak şunu seçmek istiyorum.
O yeşil çok şeydi.
Şunu çok beğendim. Tadı?
Acı.
Wasabi olmuyor wasabi?
Wasabi böyle yapmaz.
Orada vardı biliyor musun wasabi?
Yeşil çok ekşiydi.
Kırmızı
Kırmızı nasıl?
Pembe.
acı. Boğazını yaktı.
Pembe.
Arkadaşlar böyle Pokemon.
Pembe. Ay, kamera arkası. Sessiz olun.
Bakın Pokemon. Bakın burada ürünler.
Ben de bakabilir miyim?
Ama bak.
Mor bir canavar var üstünde bu arada.
Aman ver içecek ya.
Şey yapalım. Bu arada bu Çince mi Japonca mı ne?
Kamera arkası gelirim bak oraya.
Bu da bu arada bu.
Nasıl?
Gazoz bu.
Bildiğimiz gazoz mu?
Gazoz mu?
Sade gazoza mı benziyor?
Ama şey ya azıcık değişilmiş.
Pokemon var, şey Pikachu vardı.
Gazoz ama aynı.
O kadar da ben sevmedim.
Birazcık değiştirmişler.
Evet, biraz tatlı gazoz.
Gösterdiniz mi?
Gösterdik.
Yani hani sade gazoz var ya, onun tatlısını yapmışlar gibi. Sen bir daha seçin. Az önce ben iki kere seçtim ya acilen.
Ay ben aha bu.
Aa, bubble tea, ben onu yapacağım.
Dur, dur, dur.
Göster kamera.
Bir dur ya.
Ona
Heyecanlanıyorum böyle arkadaşlar bakın.
ama ne mal olduğunu
Ne limon mu?
Burada böyle pipeti var.
bilmiyorum.
Ben bunu biliyorum herhalde bu ne.
Bubble tea.
Bu ne? Babası ama
Açacağım makasla.
Kamera yamuldu. Kamera arkası bozuldu.
Ne olduğunu herhalde. Aa, bu şeyliymiş. Şeftalili ve bilmiyorum.
Tamam ver de aç artık içek ya.
Ay, bunu korkuyorum dökmek.
Bunu. Ver ben açayım.
Kamera arkası yardım etsin.
ver.
Ben bunu açarım dur.
Kamera arkası yardım etsin diyor.
Dur ben bunu açarım.
Ha şeyliymiş bu. Şeftali ve mango. Güzel benziyor bence.
Ben dedim ya şeftali.
Aha vallahi.
Hani böyle yapıyorlar cırat diye olmadı.
Açıyor muyduk biz bunu?
Evet, fark etmiyor bana. Çünkü onu dökmek için.
Bence yani onu yani.
Açmayayım. O bu ne yağ gibi lan bu.
Ama içine açacaksın.
Atayım mı ben?
Al.
O çay soğuk çay gibi gözüküyor.
İşte mango ve şeftali.
Şeftali çok soğuk çay.
Evet.
Gidin ben Türk mallarım daha iyi ya.
Şunu sonda 5 dakika oynayalım, 2-3 dakika.
Döküyorum değil mi?
Ha, hatta güzel oynayabilir.
Sonra oynayalım bunu, tamam mı arkadaşlar?
Aha döktüm.
Döktüm.
Zarı içine koydun mu?
Hani kapağı iç.
Kapak yok, kapak. Pipet. Bak yok. Saçma.
Pipet burada, pipet burada.
Saçmaymış.
Kapağı yok.
Ben de ilk alabilir miyim?
Bekle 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 atayım da şunları.
Ben genelde çoğunu.
Hadi aç. Hı.
Oo.
Yine götürdün.
Soğuk çaydan biraz daha şey tadı var.
Anne en yoğun ne var?
Şeftali.
Peki şeyler geliyor mu top top?
Topu daha ben alamadım.
Aldım.
Ben topu alamadım.
Alman lazım. Ama yutma ha fazla yok.
Top şey bir şey şeftali mango azıcık geliyor.
Şeftali, mango. Karışık.
Evet, bu mango.
Oraya koy, köşeye koy.
Bu daha çok mango. Bence içeceği buraya koyalım, dökülmesin.
Kesin.
Ama dökülür hadi dikkat edin.
Şey ya.
O zaman şuraya koyalım.
Abi bu kez de ben seçeyim.
Anne döktük.
Ben seçeyim mi?
Kamera arkası seç arkadaşlar.
Dört tane şey kalmış.
Evet, göster arkadaşlar. Prime.
Bu
Türkiye'de yasak mı bu?
He?
Türkiye'de yasak mı bu?
Çilekli, karpuzlu.
Bence yasak.
Bu ne en alttaki?
Çile hayatımda duymadım bunu.
Masa bu. Merhaba. Onu ben açabilir miyim?
Bak elimde. Dur dur, gösteriyorum.
Bu. Anne buna premier diyor, premier.
Tamam hadi aç aç hadi. Sen bunu ilk defa mı deneyeceksin?
Denedim ben önceden bunu.
Ben denemedim. İlk defa yani bu renkli iş yapmadım.
Bir yudum al. Bu benim.
Çok fazla içmeyin.
Bir yudum al yeter. Güzel mi?
Bu enerji mi?
Çilekli.
Enerji değil, fazla değil.
Evet.
Verme şimdi çocuklar almaz o zaman.
Bu vitamin var içinde, B.
Bakayım kaç
Vitamin B var.
tane enerji var bakacağım.
Ya bırak sonra bakarsın.
Ama bana ne?
Yani. Hadi seçin.
Şimdi ben seçiyorum. Ay, sen seçiyorsun.
Seç fark etmez.
Tamam fark.
Hadi bakalım.
Bakabilir miyim?
E bak son şeyleri kaldı.
Benim en sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Favorit. Şu arkadaşlar, bekle.
Göster.
Bekle. Benim favoritim bu.
Benim en...
Bakabilir miyim? Kamera hangi renk fark ediyor mu?
Fark etmiyor, aynı hepsi. Göster bir arkadaşlara. Ben bunu denedim.
Ha.
Şeyde. Neydi?
Şekerli mi?
Bunu yok, bunu ben içtim.
Tamam.
Başkasını.
Hangi rengini?
Yeşilini ekşi. Size söyleyeyim.
Evet tamam. Yeşil elmaları büyük.
Ya yeşil elma onun için ekşi ama çok güzel.
Bunu karpuzlu aldık.
Kamera arkası bitirdik.
Valla.
Ya.
Baban gitti.
Bu bitirmedi, şaka yaptı.
<laughs>
Şaka yaptı.
Kaç tane?
Yok. Ah 4-5.
Hadi için. An kamera arkası.
Gazlı bir gazoz diye duruyor bu.
Aynı lokum gibi. O gösterdiğim.
Lokum sevmiyorum, çok güzel.
Ben de fazla sevmem.
Ver, bana da ver. Ekşi.
Peki bir yudum daha alayım.
Ben açayım.
Gördün mü?
Sabırsız, sabırsız çocuk. Ne tadı var?
Gazoz biraz da karpuz geliyor.
Ama meyveli ama bak.
Biraz da karpuz geliyor.
Gazoz ama şey.
Bakabilir miyim?
Karpuzlu çünkü.
Şimdi karpuz.
Değil mi?
Bak yazıyor.
Biraz da karpuzlu geliyor.
Ha bak. Bak sen diyorsun ya gazoz. Zaten karpuzlu gazoz. Bak yazıyor.
Ya diyorum ya hafif ama gazoz oldu belli. Yani karpuzlu oldu fazla belirgin değil.
Bu kırmızı. Bekle şu kamerayı bir düzeltin ya.
<laughs> Düşüyor ağırlıktan oğlum.
Ben ilk ben deniyorum çünkü benim mavi var ama bitti yani.
Başka ne renk var bunun? Diyor hani genel mağazalarda.
Yo benim var. Ben aynısını çıkartayım arada. Şunu.
Bu tropikal meyve herhalde.
Peki hangi renk var başka mağazalarda?
Bekle ben. Arkadaşlar bu
Dur, ne efendim?
Başka mağazada hangi renk var?
yeşil, siyah, beyaz.
Yeşil.
Yeşil, en iyisi yeşil siyah.
En çok hangi yoğun alınıyor?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum valla, ben de bilmiyorum. Hadi iç. Sen gösterdin mi?
Hı?
Sen bunu içmeyecek miydin? Sen bunu hemen aldın.
Evet, sırayla sırayla içiyorsunuz.
Hı, güzel, sen tadacak mısın?
Arkadaşlar mavisi. Ben bunu bitirdim.
Aynı renk, içeceğin aynı farklı rengi.
Ben sevmedim.
Ne?
Bu şey şurup gibi.
Sevdim de o kadar da güzel değil.
Şurup gibi arkadaşlar.
Bitti mi?
Ama hayır, son var mı bir tane?
Yok bitti.
Ya şu oyunu oynayalım bir.
Evet evet. Ama ben oynamıyorum, ben oynamıyorum.
Bir son.
Ben oynarım.
Oyna.
Ben hayatta
Kamera arkasına verelim hadi.
Kamera arkası atın masaya.
atın bakalım.
At bakalım.
Onu yemeyeceğim.
Oo.
Sarı.
Oo, sarı ilk defa geliyor.
Yandın.
Bir şey.
Baba güneş güneş.
Ne tadı?
O da her şeyi
Anne.
Tadı ne?
yorum al, yorum. Yorum de.
Ne?
Böyle bok tadı var.
Bak cidden dur.
Ne tadı?
Bok tadı.
Limon tadı var.
<laughs> Hadi.
Tamam. Anne ekşi yani.
Anne şöyle son kez.
Limon.
Ya ailecek oynuyoruz işte.
Sonra ben yapacağım.
Ama olmaz.
Sarı A. Bir daha bir daha bir daha.
Evet yani.
Geçersiz be. Allah Allah.
Kırmızı. Aha anne.
Eyvah.
Kırmızı ya, bunu yerine bunu al.
Ben yedim onu.
Ay korkuyorum.
Boğazın yanacak şimdi.
Ben açacağım.
Anam dişimi kırdı.
Ey acıtıyor fırak. Acı var çünkü içinde.
Yo.
Nasıl ben...
Bence bazı acısız olabilir.
Ha ben bundan yedim bak. Ben bundan yedim.
Tamam ben de yedim.
Ama bana acı geldi bayağı.
Yo.
Bana felaket acı geldi.
Acaba değişik mi?
Olabilir mesela.
Ya acı geliyor ama böyle yoğunluk değil.
Bana felaket geldi.
Ama ha bak sonradan geliyor.
Mavi.
Hay hay.
Mavi.
Ben oynamayacağım.
Sonradan geliyor.
Aa bizim küçük kardeş ağrı.
Sonradan geliyor.
Ya ha dilin yandı değil mi? Ha. Evet arkadaşlar.
Ben kapatırım.
Dur.
Peki arkadaşlar.
Evet.
Ay yandım.
Konuk benim. Bu işi bu bitirir zaten.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Böyle bir sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın.
Abone.
Açmazsınız Amine sizi yer.
<laughs> Kani kardeşim.
Kardeşim sizi yer. Küçük kardeşim bak.
<coughs>
Herkese bay bay.